Bugün İç Anadolu bölgemizde yer alan ve etnik anlamda oldukça tartışmalı bir ilçe olan Cihanbeyli ilçesinin etnik yapısını anlattığım video ile karşınızdayım. Cihanbeyli, alan olarak Türkiye'nin en büyük alanına sahip birkaç ilçesinden biridir. Alanı geniş olduğu için köyler ve kasabaların bazıları da oldukça büyüktür. Ancak kuraklık artışı ve ekonomik sebeplerle ilçeden dışarıya çok fazla göç yaşanmaktadır. Özellikle Cihanbeyli'nin Kürtleri yurt dışına çok fazla göç vermektedir. Asıl konumuz etnik yapıyı anlatmak olduğu için uzatmadan konuya gireceğim. Cihanbeyli ilçesi Türklerin ve Kürtlerin nüfusunun birbirine yakın oranda olduğu bir ilçedir. Ancak hangisinin çoğunluk olduğu ve nüfusunun artıp azaldığını videonun ilerleyen kısmında köylerin, kasabaların ve mahallelerin etnik yapısını inceleyip nüfus özelliklerine hep birlikte baktıktan sonra göreceğiz. Cihanbeyli ilçesi Osmanlı döneminde bin yedi yüzlerin sonunda aldığı Kürt göçü öncesinde konar göçer aşiretlerin yaşadığı bir alandı. Özellikle at çeken yörükleri Cihanbeyli dolayında yaşamaktaydı. Bu yörükler hala burada yaşamaya devam etmektedir. Ancak ilçeye daha farklı gruplar da gelmiştir. bin yedi yüzlerin sonu ve bin sekiz yüzlerin başında Cihanbeyli, Kulu, Kırşehir'in farklı ilçeleri, Ankara'nın Haymana ve Bala ilçeleri başta olmak üzere İç Anadolu'ya çok sayıda Kürt aşireti Osmanlı himayesinde yerleştirildi. Bu bölgeye gelen Kürtler Halep'in kuzeyi, Ağrı, Adıyaman, Van, Malatya gibi illerden İç Anadolu'ya gelmişlerdir. Bu Kürtlere Tuzgölü Kürtleri, Çöl Kürtleri ve Orta Anadolu Kürtleri de denilmektedir. Atatürk de bu bölgedeki Kürtler için Çöl Kürtleri tabirini kullanmıştır. İlçede bazı Türk ve Kürt köylerinde karışık nüfus da mevcuttur. En büyük belde olan Yeniceoba'da Tatar nüfusu da vardır. Buranın nüfusunun yaklaşık yüzde doksanı Kürtlerden oluşmaktadır. Aynı zamanda en büyük beldelerden olan Taşpınar beldesinin de yüzde seksen kadarı Türkmen iken yüzde yirmi kadarı Adıyaman tarafından göç etmiş Helikan aşiretinden Kürtlerden oluşmaktadır. İlçedeki Kürt aşiretleri Canbegli, Molikan, Sevidi, Rişvan, Tirkan veya Türkan, Cudikan, Halikan, Nasiran. İlçeye adını veren Canbek veya Cihanbeyli aşireti ülkenin hem doğusunda hem de batısında yerleşimleri olan bir aşirettir. Doğudaki Canbek aşiretinin bir kısmı kendini Türkmen olarak görürken bir kısmı ise Kürt olduğunu söylemektedir. Osmanlı tahrir defterlerinde de Türkmen ekradı olarak geçmiştir. Bunun anlamı konusunda çok fazla spekülasyon vardır. Çünkü Osmanlı'da Türkleri belirtmek için etrak, Kürtler için ise Ekrat terimleri kullanılmıştır. Yani bazı aşiretler için Türkmen Kürtleri gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Rişvan aşireti için de bazı kaynaklarda bu tabirler kullanılmıştır. Cihanbeyli ilçesinde Rişvan aşiretinin birkaç kolu da yaşamaktadır. Ayrıca Cihanbeyli ilçesinde az sayıda nüfusu olsa da Türkan aşireti de bulunmaktadır. Bu aşiret Şanlıurfa'da Türkmen olarak anılmaktadır. Bu bölgeye gelen Kürtler için de Kürtleşmiş Türkler varsa bile bu çok eski tarihlerde olmuştur. Zira buradaki aşiretlerin neredeyse tamamı kendine Kürt demektedir. Bu tartışmalı konulara fazla girmeyeceğiz.
O da farklı bir videonun konusu olabilir. İlçedeki Türklerin büyük kısmı Türkmendir. Daha sonra ise Yörükler ve Tatarlar gelmektedir. İlçede bir tane de Bulgaristan göçmeni Türk yerleşimi vardır. İlçedeki Türkleri inceleyecek olursak Yörükler için en eski yerleşik nüfus diyebiliriz. Türkmenler ile Yörükler arasında çok da farklı olmadığı için belli dönemlerde birbiriyle karıştırılıp kimi yerde Yörük, kimi yerde Türkmen olarak geçmektedir. Yörükler, göç eden Türkmenler ise yerleşim kurup yaşayanlar için bir tabir olarak da kullanılmıştır. Cihanbeyli'ne Afyon taraflarından da çok sayıda Türkmen ve Yörük gelip yerleşim kurmuştur. Özellikle Bolvadin ilçesinin yaylak bölgelerinden Cihanbeyli'ye göçler olmuştur. İlçedeki önemli bir Türk nüfusu da Tatarlardır. Hem ilçe merkezinde hem de kırsalda yerleşimleri bulunmaktadır. Son yıllarda Tatarlardan da dışa göç çok fazla olsa da ilçede hala önemli miktar Tatar nüfusu bulunmaktadır. Buradaki Tatarların Kırım'ın Rus işgaline uğramasından sonra kimisi gemilerle, kimisi de karayolu ile yıllar içerisinde Anadolu'ya ulaşan insanların torunlarıdır. İç Anadolu'nun bu kısmında sadece Cihanbeyli ilçesinde değil, etraftaki ilçelerde ve illerde de çok fazla Kırım Tatarı ve hatta onlarla birlikte Rus işgalinden kaçan Nogaylar da bu bölgeye yerleşmişlerdir. Bölgede yüz binlerce Kırım Tatarı yaşıyor desek yanlış olmaz. Türk ve Kürt nüfusu yerleşimleri başlıca şu şekildedir. Yeniceoba, Kürt, nüfus beş bin iki yüz altmış dokuz. Taşpınar, Türk Türkmen, nüfus üç bin üç yüz kırk dokuz. Karabağ, Türk Türkmen iki bin yedi yüz altmış altı. Gölyazı, Kürt iki bin iki yüz doksan dokuz. Günyüzü, Kürt bin sekiz yüz otuz bir. Kandil, Kürt bin yedi yüz elli beş. Kütükuşağı, Kürt bin iki yüz altmış sekiz. Bulduk, Kürt bin iki yüz on altı. Kuşça, Kürt bin iki yüz beş. Yapalı, Kürt bin yüz altmış dokuz. Büyük Beşkavak, Kürt bin yüz elli altı. Kel Hasan, Kürt sekiz yüz doksan iki. Çöl, Kürt yedi yüz altmış bir. İnsuyu, Yörük Türkmen yedi yüz on dört. Hodoğlu, Türkmen yedi yüz dokuz. Ağabeyli, Türkmen altı yüz seksen üç. Kırkışla, Kürt altı yüz yetmiş. Pınarbaşı, Türkmen beş yüz elli bir. Sağlık, Kürt beş yüz on bir. Küçük Beşkavak, Kürt dört yüz seksen bir. Böğrüdelik, Tatar üç yüz altmış dört. Çimen, Kürt üç yüz elli dokuz. Damlakuyu, Türkmen üç yüz elli üç. Turanlar, Kürt üç yüz yirmi dört. Karatepe, Yörük Türkmen üç yüz on beş. Zaferiye, Kürt iki yüz seksen. Gemecik, Yörük iki yüz kırk dokuz. Ahiri Güzel, Yörük Türkmen yüz kırk. Sığırcık, Yörük yüz kırk. Beyliova, Kürt yüz yirmi yedi. Uzunyayla, Türkmen yüz on yedi. Kayı, Yörük Türkmen yüz on altı. Tüfekçi Pınar, Balkan Türkü yüz on beş. Korkmazlar, Kürt yüz on. Yeni Yayla, Yörük yüz yedi. Üzelliktepe, Yörük yüz iki. Mutlu Konak, Kürt seksen altı, Günlükuyu Kürt yetmiş yedi, Kocatepe Türkmen Yörük otuz beş, Göktepe, Cumhuriyet, Bahçelievler, Köprübaşı, Atçeken, Karşıyaka, Yeşilöz, Kale mahalleleri ilçe merkezinin mahalleleridir. Bunların nüfusu on yedi bin iki yüz ellidir. İlçe merkezinde ise yaklaşık olarak Türk nüfusu yüzde seksen, Kürt nüfusu ise yüzde yirmi dolayındadır. Bu da ilçe merkezinde on üç bin sekiz yüz Türk, üç bin dört yüz elli kadar Kürt yaşadığını göstermektedir. Cihanbeyli ilçesinde toplam yirmi bir Kürt köy ve beldesi bulunmaktadır. Bunların toplam nüfusu yirmi bir bin sekiz yüz yirmi altı. Tabi bu köy ve kasabalarda bir miktar Türk nüfusu vardır. Ancak Türk köylerinden az sayıda Kürt nüfusunu da hesaba katarsak bu köy ve kasabalardaki nüfusu Kürt olarak kabul edebiliriz. Cihanbeyli kırsalında on sekiz tane Türk belde ve köyü bulunmaktadır. Türk kasaba ve köylerinde yaşayan nüfus on bin dokuz yüz kırk beştir. Tıpkı Kürt köy ve kasabalarının bazılarında olduğu gibi Türk köy ve kasabalarının bazılarında Kürt nüfusu bulunmaktadır. Büyükşehir yasasından sonra köy ve kasabalarda mahalle sayılmaktadır. İlçe merkezinden sekiz mahalleyi de hesaba katarsak Cihanbeyli'de kırk yedi mahalle bulunmaktadır. İlçe merkezindeki mahallelerin kütüklerinin tamamına yakını Türklerden oluşmaktadır. Kırsalda Kürt yerleşimi daha fazlayken ilçe merkezindeki mahallelerde Türklerin çoğunluk olması ile Türklerin çoğunluk olduğu mahalle sayısı Kürtleri geçmektedir. on sekiz köy ve sekiz mahalle de ekleyince yirmi altı mahallede de Türkler çoğunluktur. Ancak bu durum ilçede Türklerin çoğunluk olduğu anlamına gelmemekte. Şimdi bir toplam nüfus ve Türk-Kürt nüfus karşılaştırması yapıp hangisinin daha fazla nüfusa sahip olduğuna bakalım. İlçenin toplam nüfusu elli bin yirmi birdir. Kürt kasaba ve köylerinde yaşayan nüfus yirmi bir bin sekiz yüz yirmi altı. Kürtlerin ilçe merkezindeki üç bin dört yüz ellilik nüfusunu da hesaba katarsak toplam nüfusları yirmi beş bin iki yüz yetmiş altı yapmaktadır. Türk nüfusunu hesaplayalım. İlçe merkezindeki sekiz mahallenin Türk nüfusu on üç bin sekiz yüz yedi. Köy ve kasabalardaki toplam nüfusu ise on bin dokuz yüz kırk beş. İkisini toplayınca ise ilçedeki Türk nüfusu yirmi dört bin yedi yüz kırk beş yapmaktadır. Bu da elli bin yirmi beş olan Cihanbeyli ilçesinin yüzde elli nokta elli birinin Kürt olduğunu göstermektedir. Türk nüfusu ile Kürt nüfusu arasındaki oran yüzde birin bile altında. Bu oranlar belki tam olarak gerçek olmayabilir ama hata payı oldukça düşük. yüzde bir yüzde iki arasında belki Türk nüfusu çoğunluktur veya Kürt nüfusu yüzde bir yüzde iki daha fazla çıkabilir. Köy köy nüfus hesaplaması yaptığımız için hata payı oldukça düşük. İlçede göç hareketleri oldukça yoğun. Bu da gelecekte ilçede etnik çoğunluk anlamında değişiklik olabileceğinin göstergesi. Bunun için de geçmişe dönük bir nüfus projeksiyonuna bakmak gerekiyor. Türk köylerinin ve Kürt köylerinin nüfus değişiminde bunun izini bulmak mümkün. iki bin on üç nüfuslarını da hesaplayıp ona göre bir tablo oluşturalım. Yeniceoba Kürt altı bin altı yüz yetmiş iki, Taşpınar Türk Türkmen üç bin dört yüz yirmi yedi, Karabağ Türk Türkmen üç bin iki yüz yedi, Gölyazı Kürt üç bin iki yüz kırk bir, Günyüzü Kürt bin dokuz yüz doksan yedi, Kandil Kürt iki bin altmış bir, Kütükuşağı Kürt bin sekiz yüz on dört, Bulduk Kürt bin altı yüz altı, Kuşça Kürt bin dokuz yüz otuz altı, Yapalı Kürt bin dört yüz otuz altı, Büyük Beşkavak Kürt bin beş yüz doksan iki, Kelasan Kürt bin dört yüz seksen, Çöl Kürt dokuz yüz kırk, İnsuyu Yörük Türkmen bin altı yüz on bir, Hodoğlu Türkmen dokuz yüz yirmi dört, Ağabeyli Türkmen yedi yüz doksan, Kırkışla Kürt sekiz yüz seksen üç, Pınarbaşı Türkmen altı yüz yirmi sekiz, Sağlık Kürt altı yüz kırk yedi, Küçük Beşkavak Kürt beş yüz altmış yedi, Böğrüdelik Tatar üç yüz elli bir, Çimen Kürt beş yüz yetmiş sekiz, Damlakuyu Türkmen üç yüz elli sekiz, Turanlar Kürt üç yüz otuz üç, Karatepe Yörük Türkmen dört yüz yetmiş üç, Zaferiye Kürt üç yüz kırk, Gemecik Yörük üç yüz yetmiş dokuz, Ahiri Güzel Yörük Türkmen iki yüz yirmi altı, Sığırcık Yörük yüz yirmi yedi, Beyliova Kürt seksen dört, Uzunyayla Türkmen yüz yirmi dört, Kayı Yörük Türkmen yüz otuz yedi, Tüfekçi Pınar Balkan Türkü yüz yetmiş sekiz, Korkmazlar Kürt yüz altmış sekiz, Yeni Yayla Yörük yüz on yedi, Üzelliktepe Yörük yüz otuz bir, Mutlu Konak Kürt iki yüz on yedi, Günlükuyu Kürt doksan dört, Kocatepe Türkmen Yörük yirmi iki. Kürt köy ve kasabalarının nüfusu iki bin on üç yılında yirmi sekiz bin altı yüz seksen altı idi. Bugün ise yirmi bir bin sekiz yüz yirmi altı nüfus var. Kürt köy ve kasabalarında altı bin sekiz yüz altmış nüfus azalması olmuş. Bu arada buradaki Kürt köy ve kasabalarında göçlerin çoğu yurt dışına olmaktadır. Aynı zamanda vatandaşlıktan çıkma sebebiyle Cihanbeyli ilçesinde kütükte azalma bu köyler sebebiyle olmaktadır genelde. Türk köy ve kasabalarının iki bin on üç nüfusu ise on üç bin iki yüz altı idi. Bugün on bin dokuz yüz kırk beş olan Türk köy ve kasabalarında iki bin iki yüz altmış bir kişi azalmış. Cihanbeyli Türk köy ve kasabalarından göç eden Türkler genelde Konya merkez, Cihanbeyli ilçe merkezi ve diğer büyük şehirleri olmuştur. iki bin on üç yılında Cihanbeyli ilçesinin toplam nüfusu elli altı bin iki yüz otuz dört idi. Bugünkü nüfusu ise elli bin yirmi birdir. Yani altı bin iki yüz on üç azalma olmuş. iki bin on üç verileriyle etnik yapıya bakalım. İlçe merkezinin o dönemdeki etnik yapısı da farklı değildi. yüzde seksen Türk ve yüzde yirmi Kürt nüfusunu iki bin on üç içinde kullanabiliriz. İlçenin kırsal nüfusu kırk bir bin sekiz yüz doksan iki idi. Kırsaldaki nüfusun yüzde altmış sekiz nokta kırk yedisi Kürt, yüzde otuz bir nokta elli üçü Türk idi. İlçe merkezinin nüfusu on dört bin üç yüz kırk iki idi. Türk nüfusu on bir bin dört yüz yetmiş dört, Kürt nüfusu ise iki bin sekiz yüz altmış sekiz denilebilir iki bin on üç yılı için. Kürt nüfusu ilçe merkezi ve kırsal için toplam otuz bir bin beş yüz elli yedi. Türk nüfusu ise ilçe merkezi ve kırsal için yirmi dört bin altı yüz seksen idi. Bu da yüzde elli altı nokta on iki Kürt nüfus oranının olduğu, Türk oranının ise yüzde kırk üç nokta seksen sekiz gibi bir oranın olduğunu gösterir. on bir yıl gibi bir zamanda ilçedeki Türk ve Kürt nüfusun ne oranda değiştiğini gösteren güzel bir istatistik ortaya çıktı. Göçler bu şekilde devam ederse birkaç sene içinde ilçedeki Türk nüfusun çoğunluk duruma geçeceğini göstermektedir. Cihanbeyli ilçesinin kütük nüfusu ise yüz beş bin dokuz yüz yirmidir. Muhtemelen bu nüfusun kütükte yüzde elli altı kadarı Kürt, yüzde kırk dört kadarı Türk olmalı. Çünkü nüfus azalması iki bin on yılı gibi başladı. Bu da Kürt ve Türk nüfusun o tarihlerde hangi durumda ise kütükte de o oranlarda olması gerektiğini düşündürüyor. Videomuz burada sona erdi. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalı başkalarına önermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.